Doğmuştu. Töles Kağan'ın suikastla öldürülmesinin ardından ulusun kalbi bir kez daha durduğunda Ayçur Kağan kılıcını çekti ve kutsal yeminini etti. Bu kaosa son verecek, milleti yeniden bir araya getirecekti. Onun tahta çıkışı bir kutlama değil, adeta bir çağrıydı. Dağınık boyları, isyancı beylikleri ve pusuda bekleyen düşmanları, Uygurların asıl gücünün birliğinde olduğunu hatırlatmak için harekete geçti. Ayçur Kağan'ın en büyük başarısı, savaş meydanlarında değil, kendi halkının kalbinde kazandığı zaferdi. Önce kanlı intikam çarkını durdurdu. Hainleri ve isyancıları birer birer cezalandırarak Kağanlığın demir yumruğunun hala güçlü olduğunu gösterdi. Ardından ordusunu Uygur hegemonyasını tanımayan Karluklar gibi asi boyların üzerine yürüttü. Bozkır'ın ruhu bir kez daha Uygur atlarının nal sesleriyle titredi. Onun kılıcı sadece